Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü dersimizin konusu kesirler. Bir bütünün bir veya birden çok eş parçasına bu bütünün kesri denir. Bu eş parçaları gösteren sayılara da kesir sayıları denir. Örnekleri incelediğimiz zaman bütün, yarım ve çeyrek model üzerinde ve kesirle gösterilmiş. İlk modelimiz bütünü, ikinci model yarımı yani bir bölü ikiyi, üçüncü modelde çeyreği ifade etmektedir. Çeyrek, bütün dört eşit parçaya ayrılmış, bir parçası taranmış, bir bölü dört olarak yazılmış. Bir kesir pay ve paydadan oluşmaktadır. Pay eş parçalardan kaç tane alındığını gösterir. Payda ise bütünün kaç eş parçaya bölündüğünü gösterir. Şekilde inceleyelim. Payda bütünün kaç eşit parçaya ayrıldığını gösterir. Model bir, iki, üç, dört eşit parçaya ayrılmış. Payda bir parçasını taradık. Pay. bir bölü dört kesrini model üzerinde gösterelim. Bütün dört eşit parçaya ayrılmış bir parçasını taradık. Kesirle yazdığımızda bir bölü dört. Bir pay, dört payda. Pay eş parçalardan kaç tane alındığını belirtir. Payda ise bir bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını belirtir. Kesir sayılarını okurken dikkat edilmesi gereken bir bütün kaç eşit parçaya bölünmüştür ve bu parçalardan kaç tanesi alınmıştır. Örnek modelimizi inceleyelim. Kesir olarak yazalım. Bütün kaç eşit parçaya ayrılmış? Önce onu yazıyoruz. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bütün sekiz parçaya bölünmüş veya ayrılmış. Parçalardan kaç tanesi alınmış? bir, iki, üç. Parçalardan üçü alınmış. Modelimizi kesir olarak yazalım. Bütün sekiz eşit parçaya ayrıldığı için bu payda, payda sekiz. Parçalardan üçü alınmış. Alınan kısımda pay. Modelimizi kesir olarak üç bölü sekiz olarak yazdık. sekizde üç olarak okuruz.
bir bölü yedi kesrini model üzerinde gösterelim. Bütün yedi eşit parçaya ayrılmış. yedi eş parçaya ayrılan kısım paydadır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Onu şöyle belirtelim. Bütün yedi eş parçaya ayrıldı. Payda yedi. Bütünü yedi eş parçaya ayırdık. Bir parçasını taradık. Bir parça alındı. Alınan kısım pay. bir bölü yedi kesirini model üzerinde bu şekilde göstermiş olduk. Ayrıca bir bütünü eş parçalara ayırdığımızda eş parçalardan her birine birim kesir denir. Burada bir bölü yedi de birim kesirdir. Öğrendiklerimizi uygulayalım. Modelde belirtilen kesir hangisidir? Bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bütün sekiz eş parçaya ayrılmış, paydamız sekiz. Bütün şıklarda payda sekiz. Payı buluyoruz. Payı bulabilmek için de eş parçalardan kaç tanesi alınmış? Taranan kısmı bulalım. bir, iki, üç, dört, beş. Taranan kısım beş, yani pay. Modelde belirtilen kesir sekizde beştir. Bütün sekiz eşit parçaya ayrılmış, beş parçası taranmış. Doğru seçeneğimiz C şıkkı. Modeli ifade eden kesir hangisidir? Bütünün kaç eşit parçaya ayrıldığını bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bütün on iki eşit parçaya ayrılmış, payda on iki. Taranan kısımlara baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş. beş parçası taranmış. Modelin kesirle gösterimi on ikide beştir. Yani beş bölü on iki. Doğru seçeneğimiz B şıkkı. Modellerle belirtilen kesirleri yazıyoruz. İlk olarak bütünün kaç eşit parçaya ayrıldığına bakıyoruz. İlk örneğimizde bütün iki eşit parçaya ayrılmış. Bütünün kaç eşit parçaya ayrıldığı paydadır. Onu paydaya yazıyoruz. iki. Taranan kısma baktığımız zaman bir parçası taranmış. Onu da pay kısmına ekledik. İlk modelimiz bir bölü iki. Diğer örneğimizde bütün dört eşit parçaya ayrılmış, payda dört. Modelin iki parçası taranmış. O da payı gösterir. iki bölü dört.
Diğer modelimizde bütün üç eşit parçaya ayrılmış. Payda üç. Bir parçası taranmış. bir bölü üç. Diğer örnekte modelin kaç eşit parçaya ayrıldığına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş parçaya ayrılmış. Paydamız beş. Bir parçası taranmış. bir bölü beş. Diğer örnekte modelin kaç eşit parçaya ayrıldığını sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Payda altı. iki, par iki parçası taranmış. iki bölü altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine altı eşit parçaya ayrılmış. bir, iki, üç parçası taranmış. üç bölü altı. Model bir, iki, üç, dört. dört eşit parçaya ayrılmış. Payda dört. bir, iki, üç parçası taranmış. üç bölü dört. Bütünün kaç eşit parçaya ayrıldığını bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Payda on. Payı bulabilmek için taranan kısımları sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş bölü on. Sevgili çocuklar, bugünkü konumuzda modellerle belirtilen kesirleri yazdık. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.